Evet, Sayın Kilis halkı, Kilisin en büyük hırdavatçısı Zeki Hırdavat'a geldik. Bakalım, duyduğumuza göre yok yok bu dükkanda diyorlar. Bakalım neler varmış. Buyurun. Selam aleyküm.
Ve aleykümselam.
Zeki Usta, hayırlı işler.
Yani hoş geldiniz abi.
Eyvallah, sağ olasın. Ya duyduk bu dükkana yok yok dediler. Dükkanda bayağı büyük. Bir ziyaret edelim dedik.
Baş tacı. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Şimdi bakalım hele şöyle bir gezelim dükkanda neler varmış. Siz de gelin, gelin.
Halkın isteğine göre yani davranıyoruz. Ne tez ürün isterlerse mevcut yani. Su malzemesi, elektrik, nalbur, boya.
Boya kadar var yani.
Elimizden geldiği kadar hizmette çalışıyoruz yani. Hizmet etmeye çalışıyoruz.
Elektrik, nalbur, boya, başka.
Hırdavat, inşaat malzemesi. Elimizden geldiği kadar işte burada halka Cotamız da var.
Traktör parçası falan da mı var?
yani.
Cota var,
Ayrıyeten el aletlerimiz, makine aksamı.
Elektronik şeyler de var. Elektrikli aletler var.
Evet. Matkabından, siparinden, marka gerek hepsi mevcut.
Eyvallah. Kaç yıldan beri faaliyet gösteriyorsunuz?
8.
8 yıl oldu maşallah Kilis'te. Daha önce herhalde başka yerdeydiniz. Buraya yeni geldiniz.
Yok. Biraz işi büyüttük yani.
He, işi büyüttünüz maşallah.
Evet, yani dükkanımızı genişlettik. Daha modern bir yer açmaya
Bu şeyi soracağım ya. Kilis'te birçok esnafı şu anda Suriyelilerin gidişleri etkilemiş durumda. Sizin piyasayı da etkiledi mi acaba?
Etkiliyor. Şöyle etkiliyor. Ne adı? Zaten bunlar hizmet sektörü bunlardaydı.
Evet.
Çeviren bunlardı. Yani öyle etkiliyor. Kırılan dökülen hepsini kendine katıyor.
Eyvallah. Teşekkür ettik usta. Sağ olasın. Eyvallah. Aleykümselam. Tamam kes.